Hüseyin Keleş, Gümüşhane, Torul, Kürtün Taşlıca Köyü Çatalkaya Mahallesi'nden Mustafaoğlu Hüseyin Keleş. bin dokuz yüz elli dört doğumluyum. İlkokul hayatım Günyüzü İlkokulu'na kayıt oldum. altmış üç altmış dört ilkokul mezunuyum. E bundan sonra işte memlekette, daha doğrusu çobancılık yapıyorduk. Malımız vardı, hayvanlarımız vardı. Ee, başka okula da gidemedik. İlkokulu bitirdim. E çocukluğumuzda biz e, çobanlık yapıyorduk. Geçimiz vardı, koyunumuz vardı, yaylağa gidiyorduk. Ne bileyim çocukluk devremizde, okul haricinde gidiyorduk misal. Yaylalara gidiyorduk. Çocukluk e, oyunu, memleketteydik o zaman. E, çobanın nesi olur işte. Ya oduna gideceksin. Köylerde öyleydi. Babam anam öyle ya. Şimdi bir babam anam vardı. Fazla yanımızda da uslu uşak yoktu. Kimse yoktu. Her çocuktu. Yani biz on kardeşiz ama hep benden ufadı çocuklar. Ha. Biz orada işte tarlaya git, taşa git, efendim öyle yap, geçiye git, koyuna git, yaprak al, odun et, değmene git. Ne bileyim o zaman çocukluğumuzda hep öyle hiç boş günümüz yoktu. Hiç boş saatimiz yoktu. Çok da yani öyle boş kalmazdık biz orada memlekette yani çocuğu kadar bile. Ya değmene gideceksin, onu gideceksin, ya yaprağa gideceksin, alaf alacaksın, ya geçiye gideceksin, hayvan yayacaksın işte ne bileyim iş çoktu o zaman bizde. Top yapardık. Şimdi arasına biraz bir bez yahut da paçut gibi bir şeyler toplardık. Ee, analarımızın şeyler vardı. O erceyle erdiği ipliklerden alırdık ee, bir yumak. Ee, adam ne yapacak? Kadın çul yapacak yahut da dastar yapacak evde. Şal dokuyacak. Onu çalardık misal alırdık. E, top yapardık. Gider şey oynardık.
E, taşı oynardık yani, artık ne diyorlar ona şimdi, dokuz taş he, oynardık. O zamanlar e, öyleydi yani, top alıp da öyle gidip pazarda top alayım da topula vurayım da edeyim diye şey yoktu. Yani askerliği bin dokuz yüz yetmiş dörtte Manisa sekizinci Piyade Alayı'ndaydım. Şoför adayı olarak Edirne Keşan'a geldim yetmiş dörtte, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında. Yani bu savaş, Kıbrıs Savaşı vardı bu şeyde. Edirne Meriç'teydim. Edirne Meriç'te, yani orada şoför adaydığından birliğimiz kırk altıncı Piyade Alayı diye bir alaydaydık. Orada işte Meriç Nehri'nde bir fiil on sekiz ay kaldım yani hiç izine kullanmadan yirmi ay askerlik yaptım. Ondan sonra bin dokuz yüz yetmiş altı birinci ayın üçünde terhis oldum. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında İstanbul'a geldik. Kaçtık yani, memleketten kaçtık geldik. on sekiz yaşındaydık. Bir arkadaşla geldik. O da rahmetli oldu. Ee, işte otobüsle geldik, İstanbul'a geldik. Abim vardı bu Çubuklu Dedeoğlu'nda. O zaman pek o kadar ne araba ne şey yani şeydi yani. Getirdi. Çubuklu'da oturduk. Çiğdem Mahallesi'nde oturduk o zaman. Rahmetli abimle evliydi o. Beraber işte. Orada cam fabrikası diye bir fabrika vardı. Orada biraz çalıştım bir sene kadar. Oradan memlekete gittik işte. Memleketten döndük. Ondan sonra da memlekette evlendik daha doğrusu yani. Hanımı kaçırdık. bin dokuz yüz yetmişin birinci ayın biriydi. Kaçtığımızda dayımın kızı. Kaçırdık. Ondan sonra işte çocuklarımız oldu. Bir sürü memlekette kaldık yine. Hayvanlarımız vardı. Onlarla ilgilendik. E, çalışıyorduk biz de orada orman işletmelerinde, işletme yol o zaman işler vardı. Çalıştık.
Burada emniyete girdim ben. Beykoz Emniyetinde bekçi olarak emniyete girdim burada. Beykoz'da. Bir fiil otuz yıl çalıştım yani. O zaman e, yetmiş sekizde girdim. iki bin altıda da emekli olduk Beykoz'dan. Komşuluk ilişkilerimiz arkadaşlarla çok iyiydi aramız. Hiçbir arkadaşla kavga edip dövüş etmiş öyle okulda, orada, burada hiç öyle bir şeyimiz yoktu. Çocukluğumuzda öyle geçti. Yani çok iyi bir arkadaşlıklarımız vardı. Öyle dövüşüp her sağda solda Ahmet'le dövüşüp Mehmet'le dövüşüp kavga mavga şeylerimiz yoktu. Herkes oyun oynar giderlerdi. Öyle ne bileyim işte o zamanın şeyleri öyle hiçbir şeyimiz yoktu. Meslekte on iki Eylül'de çalıştık. on iki Eylül yani bu askeriyle ne bileyim işte unutmayacağımız ya. Ben evrak kısmındaydım. Ekseri de adli ve idari onlara bakıyordum. Yani cezaevine götürüp getirme işlerine bakıyordum. Misal mahkemeye götürüyorduk. Yani suçları misal evrak kısmında çalışıyordum karakolda. Onun için çok öyle dışarıda şeylemezdim. Gündüz çalışıyordum ekseri de. Çalıştık. yirmi beş yıl çalıştım gündüz olarak.
Derken bin dokuz yüz altmış yıllarında misal çocuğuduk o zaman, inkılap olduğunu biliyoruz. İnkılap, onu da şöyle bir tane nene vardı, döndü nene diye bu şeyler aşağı, sahiller aşağı dilenmeye gitmiş, yani toplamaya gitmiş. Gelirken dedi ki işte ya dedi, e, o duymuş yani o zaman televizyon, radyo falan yok. Bizim zaman o zaman yoktu. E, döndü keyfen işte. Döndü keyfen geldi dedi ki o, okuldan geldik biz de. Uy oğlum dedi, haberiniz var mı dedi, aşağılarda dedi şey dedi, Ankara yıkılmış dedi. Ankara dedi yıkılmış dedi. İnkılap olmuş. O duymuş o sahillerde yani oralarda radyo şey radyo var ya, radyodan duymuş demek. Ona söylemişler işte inkılap olduğunu. Tabii sonra sonra yıkılmış diyor o, yani inkılap olmuş demiyor ya. O zamanlar öyleydi işte. Ondan sonra da onu biliyor. Valla Beykoz şimdi e, ya o zaman daha şeydi. Şimdi kalabalık. Mesela belediye yoktu. Adliye binaları yoktu. Buralar yoktu zaten, aşağılarda hiçbir binamız yoktu. yetmiş sekizde yetmiş altıda hiç, on iki Eylül'den sonra yapıldı. Bunlar hep şeldi bu belediye, belediye, hükümet konakları buralar hep sonra yapıldı. E bizim e, Beykoz Yalıköy'de karakolumuz vardı. Belediye orada bir şeyin ahşap binanın üstündeydi belediye olarak. Daha önceden de Tokatköy'deymiş. Tokatköy'den de oraya taşınmıştı. Biz iki zabıta vardı. Başka kimse de yoktu belediye bir şey olarak yani. E sonra sonra hükümet değişti. Hükümetler geldi. İşte yaptı da bu belediyeyi yaptılar işte sağ olsun Ali Zengin zamanında. E ondan sonra tabii zamanla hep ilerledi yani. Şimdi o zaman yolu yoktu, suyu yoktu, yani hep çamur çorak hep buraya gider geldi. Hiç yolu misal şekerin yoktu, tuzun yoktu, misal tüpün yoktu. E, Paşabahçe'den tüp götürüp geliyorduk biz buraya. Öyle ya o zamanlar. E, hastaneye gitsen hastaneler yine hakeza. Zaten biz emniyette olduğumuz için misal bizim hastanemiz Bağlarbaşı'ndaydı. Oraya giderdik. E, buraya da giderdik ama sana ilaç vermezlerdi. İlaç alma şansı yoktu. İlacı nereden alacaksın? Sağlık karnesi yaptıracaksın. Şey alacaksın efendim. Ondan sonra şimdiki her şey kolay. Allah'a şükür. Nüfus kağıdını ver, ilacını yazdır. Ha, bu imkanı sağladıkları için teşekkür ederim hepsine.